Yüz yüze eğitimin yerini hiçbir şey tutmaz diyen Bülent Bakır, Covid on dokuzun eğitim öğretimde etkisi üzerine açıklamalarda bulundu.
Şimdi şöyle, e, tabii ki sadece Adıyaman değil, tüm Türkiye'yi etkiledi.
Eğitimci ve hukukçu Bülent Bakır, bu yıl tüm dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuzun eğitime etkisi üzerine önemli açıklamalarda bulundu.
Çünkü e, ne yaparsak yapalım yüz yüze eğitimle online eğitim e, kıyaslandığında, çünkü
Eğitimci Bakır, Covid on dokuzun sadece Adıyaman'ın değil tüm Türkiye'yi etkileyen bir süreç olduğunu belirtirken, ilk vakadan sonra Milli Eğitim Bakanlığı bütün okulları kapattığını aktardı.
oyun oynamaları ki zaten Sayın Bakan da bunun üzerinde bayağı bir duruyor. Hatta bir ara teneffüsleri arttıracağız. İşte
Bakır, öğrencilerin eve kapanması ile ödevler verildiğini, internet üzerinden ödev takibi yapıldığını vurguladı.
ya şimdi şöyle, az önce söyledim. Yani öğrencilerin eve kapanmasının e, tabii ki ödevler de tabii ki takip edildi. Çeşitli ödevler. Yine online'da da ödev verildi. Online üzerinden takip edildi. Ama siz de e, öyle düşün, yani herkes öyle düşünüyordur. Çünkü e, ne yaparsak yapalım işte online'dan öğretmene ödev göstermesi, öğretmenin bunu tamamen kontrolü e, yüz yüze eğitim gibi kesinlikle olamaz yani. Çünkü öğretmenin orada çocuğa dokunuşu söz konusu. Yani çocuğa dokunuyorsun, bir insana dokunuyorsun. Yani siz de e, bu psikolojik olarak da böyle dokunmanın yerini hiçbir şey tutamaz yani. E, tabii ki bütün kurumlar, e, biz de Simya Koleji olarak e, bunun fazlasıyla yani o online eğitimin, yüz yüze olan eğitimin açığını kapatmak için Simya Koleji olarak e, çok büyük emek verdik yani. Biz bütün öğretmenlerimiz, rehberlikçilerimiz, e, psikologumuz, e, hepsi bu süreçte öğrencilerimize ve velilerimize destek oldu. İlk dönem konularından sorular çıktı. Sadece çocukların yüz yüze gördüğü eğitimden sorumlu tuttu. Bu çocuklar için bir artı oldu. Ama tabii çok çok çalışkan çocuklar için eksi oldu. Çünkü önceden bütün konuları bitiren çocuklar ya biz boşuna mı bitirdik oldular. Maalesef onlar açısından biraz öyle oldu. Ama e, yine tekrar söylüyorum. Keşke süreç hiçbir şekilde kesilmeseydi. Sorular bütün konulardan çıksaydı. Çünkü e, her halükarda çocuklar bu durumdan olumsuz etkilendiler. Yani işte deneme sınavlarına daha az girdiler. Sonuçta e, biz işte seçkin zirve kursu olarak, işte doğru cevap kursu olarak her öğrenciye haftada dört beş deneme yapıyorduk. Bu denemelerin hiçbirini yapamadık. Simya Koleji olarak çocuklara deneme yapamadık. E, bu denemeleri yapamayınca ister istemez çocuklar daha az denemelere girdikleri için sınavda e, biraz daha zorlandılar, öyle diyeyim. E, yani bu sürecin çocuklar üzerinde artıları da oldu, eksileri de oldu bu sınav sisteminin bu şekilde olmasının. E, hem Simya Koleji olarak okulumuzda, hem Seçkin Zirve Kurs Merkezimizde, Doğru Cevap Kurs Merkezimizde bir kere e, yeni dünya düzenine ayak uyduruyoruz. Hani hem öğretmenlerimiz, işte hem öğrencilerimiz, hem velilerimiz e, bir bütün halinde yeni dünya düzenine ayak uyduruyoruz. Şöyle işte Bakanların bilim kuruluna tavsiyeleri doğrultusunda maske, çeşitli işte dezenfektan önlemlerini alıyoruz ve sayıları oldukça az tutacağız. Yani sınıflarda artık işte on beş kişiyi geçmeyecek. E, o sosyal mesafeye dikkat edilerek yeni bir e, eğitim sistemiyle, yeni bir dünya düzeniyle, dünya düzeninin eğitime etkisini de dikkate alarak en iyi şekilde devam edeceğiz kurumlar olarak. E, zaten e, biz bunları da gelen velilerimize mutlaka anlatıyoruz yani. Biz burada bütün çocuklara, bütün öğrencilere, bütün velilere, onlar da bu sosyal düzene ayak uydursunlar. Çünkü artık e, bu virüs bizim hayatımızın bir parçası, hayatımızdan çıkmayacak. Belli ki çıkmayacak. Zaten bakanlar, e, bilim kurulu, onlar da bu yönde e, tavsiyelerde bulunuyorlar. Benim öğrenci velilere tavsiyem oldukça buna dikkat etsinler. E, ama ne olursa olsun sonuçta eğitim ülkemizin vazgeçilmezi. Bunun için biz çocuklara destek olacağız, velilerimiz destek olacak ve hep birlikte eğitim çıtamızı virüse rağmen yükseltmeliyiz. Yani ben bunu tavsiye ediyorum. Bütün veli, aile, öğretmen işbirliği içerisinde bu işin üstesinden gelmemiz gerekiyor.